AK Parti Kapaklı İlçe Teşkilatı Sosyal İşler Birim Başkanlığı ve Çorlu Kızılay Kan Merkezi İşbirliği ile düzenlenen kan toplama kampanyası ilçe teşkilatında düzenlendi.
Ya abi ben dolduracağım ha, burayı doldursam zaten milletvekili olurum ya.
AK Parti Kapaklı İlçe Teşkilatı'nda 11 ile 17 saatleri arasında gerçekleşen kan bağışı kampanyasına partililer de büyük ilgi gösterdi.
Yarın nasıl çıkıyor abi pazar yani. Pazartesi.
AK Parti Kapaklı Sosyal İşler Birim Başkanı Melek Yeşil Sarıtaş kan bağışında bulunan gönüllülere teşekkür etti.
Değerli teşkilat arkadaşlarımla Kadın Kolları, Gençlik Kolları ile düzenlemiş olduğumuz kan bağışından vatandaşlarımıza kan bağışının bir can, bir kan, bir can bağışlayacağını hep beraber bunu çok iyi biliyoruz. Bu nedenle de daha verimli duyurmak adına kan bağışının ne kadar önemli olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Bunun için de bugünkü programımızda hedefimiz AK Parti Kapaklı ilçesi olarak Kızılay'a en iyi şekilde en çok kan bağışını yapmakla saygıdeğer Kapaklı halkına da kan bağışına burada farklı yerlerde gelenek hale getirmesi ve örnek olmasını temenni ediyoruz.